Sevgili arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda sizlere Yusufeli Barajı gövde betonunun menba tarafı dediğimiz yerden sesleniyorum. Menba tarafında kazı dolgu çalışmalarımız devam ediyor. Şu anki gördüğünüz grader yapılan dolguyu tesviye ediyor. Baraj gövdesinin temeli çok aşağıda olduğu için daha önceden nehir seviyesinden aşağıya kadar kazı yapılmıştı. Bu seviye betonla dolduruldu. Şu anda gövde betonu temel kotunu yukarı geçtiği için arada kalan boşluk kazı dolgu çalışmasıyla tekrar hafriyat taşınarak dolduruluyor. Bu da şu an vinci görüyorsunuz. Menba tarafında çalışan büyük bir vincimiz var. O vinci görüyorsunuz. Bu çalışmada tek seferde olmuyor. Kademe kademe doldurularak silindirle boşluklar alınarak ilerliyor.
Arkadaşlar, memba tarafı kazı dolgu çalışmaları devam ediyor.
Yani her kademesinde silindir ve grader düzleme yapıyor. Tekrar dolgu yapılıyor. Her kademede bu aşamalar gerçekleşiyor. Yusufeli Barajı'nda son durum bu. Menba tarafının görüntülerini izliyorsunuz şu anda. Hatta şu an gördüğünüz yer bir üst kademede. Orası daha fazla dökülmüş. Şu an gördüğünüz yer daha yukarıda. Kademe kademe olarak. Yani barajın menba tarafı dediğimiz yer barajda su tutulacak olan alan. Şu an gördüğünüz alan barajdaki su tutulacak olan alan. Burası suyla dolacak. Bayağı bir geniş alan çıktı burada. Dolguyla çıktı bu alan. Burası bayağı boştu, ta dipteydi. Kademe kademe doldurularak belli bir kota kadar dolduruluyor. Yani nehir seviyesini sanırım nehir seviyesine kadar dolduruluyor. Ondan sonra dolgu bitecek. Gövde betonu zaten devam ediyor, ilerliyor. Arkadaşlar şu anda da izleyeceğiniz görüntüler bir beton pompasının demin göstermiş olduğum büyük vinç ile gövde betonuna, yani gövde betonun içindeki anonun üzerine alınışını izliyorsunuz. Bunu biraz önce göstermiş olduğum büyük o kırmızı beyaz olan vinçle şimdi arkadaşlar bağlayacak ve yukarıya alacağız. Gövde betonunun üzerine alacağız. Daha önceki bölümlerde de bölümlerin bir tanesinde de bahsetmiştim bu konudan. Gerektiği zaman hava hattı haricinde veyahut da konveyör bant haricinde beton dökülebiliyor. Yani betonun hızlandırılması için, daha hızlı beton dökülmesi için. Çünkü baraj gövdesi çok geniş olduğu için 3 tane hava hattımız var. Bazen yetersiz kaldığı durumlarda Hava hattının boş kalmadığı durumlarda beton pompasıyla da beton dökümü gerçekleştiriliyor. Şu anda kırmızı renkli gördüğünüz, yani arkadaşların hava hattına bağladıkları beton pompası yukarıya, anoya alınacak. Şu anda bağlantılarını yapıyorlar. Gördüğünüz yerde belli yerlerde bağlantı noktaları var. Oralardan hava hattına bağlantısını yapıyorlar. Yani hava hattı dediğim demin gördüğünüz vinçle yapılacak bu nakil. Bunu anonun içine alacaklar. Bir de sağ tarafta gördüğünüz beyaz bir beton pompası var. O da zeminden mikser beyaz pompaya beton aktaracak. Beyaz pompa anonun içindeki şu anda yukarı alacak olduğumuz kırmızı pompanın içine beton aktaracak. Tabi bunların belli bu bom uzunlukları olduğu için yetişemiyorlar. O anonun içindeki, yani şu anda anonun içine bırakacak olduğumuz kırmızı renkli olan beton pompası da beyaz pompadan gelen betonu daha ileriki noktaya, daha ileriki seviyeye taşıyacak. Yani buradaki mantık şu. İki tane beton pompası kullanılarak tabandan, yani menba tarafından gövdeye beton veriyorlar. Yani bir nevi yine beton dökülüyor. Aynı beton ama hava hattından veyahut da konveyör banttan değil de beton pompasıyla dökülüyor. Şu anda bakın, gördüğünüz gibi pompa harekete geçti. Bu belki ekranlardan nasıl görünüyor bilmiyorum ama gerçekten büyük bir pompa. Yani ağır bir pompa. Bunu anonun içine alacaklar. Arkadaşlar bu arada videoyu izlerken beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayalım.
Bu arada burası Yusufeli Barajı. Gövde betonundayız.
Emeklere karşılık beğenip paylaşalım videoyu arkadaşlar.
Hemen şurada gözüken alanın üzerine kurulacak. Burada iki adet beton pompası var. Bir tanesi de aşağıda. Mikserle bu pompadan şu anda havada olan ve anonun içine kurulacak olan pompaya beton aktarılacak. Oradan da anoya dökülecek. Bu arada pompayı kaldıran vinç bu. Bayağı büyük, dev bir vinç. Daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür bunu. Gövde çekimlerinin videolarında. Şimdi öteki pompa da buraya yanaşıyor.
Gördüğünüz gibi üstteki pompayı yerleştiriyorlar anonun içine. Şu ön tarafta görmüş olduğunuz pompa üstteki kırmızı pompaya beton aktaracak. O da oradan ileri diğer anolara aktaracak. Yani betonu hızlandırmak için ekstradan pompa kullanıyorlar. Dökümünü hızlandırmak için. Gördüğünüz gibi o anonun içine indi kırmızı pompa. Evet arkadaşlar, Yusufeli Barajı'nda çalışmalar böyle devam ediyor. Beton dökümü gördüğünüz gibi son sürat. Hava hattı bir taraftan döküyor. Konveyör bant hattı bir taraftan döküyor. Artı onlardan arta kalan anolar da yetişemedikleri zaman beton pompalarıyla bu şekilde takviye yapılıyor. İnşallah en kısa sürede gövde betonunu bitirmiş olacağız. Şimdilik hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni izleyin, takipte kalın. Videolarımı beğenip paylaşırsanız çok memnun olurum. Görüşürüz.